Bakalım efendinin yolunu koruyanlara mı tokat gelecek? Efendinin yolunu bozanlara mı tokat gelecek? Hep beraber göreceğiz. Fertakib innehum murtakibun.
Benim ismim Bülent Karagöz. Özel bir firmada çalışıyorum. Kuru yemiş üzerine.
Peki İrfan Gürses'e ilk nasıl tanıştınız?
İlk tanışmamız işte bu aynı müşteri ziyaretlerinin birinde Abdülbaki Kuru Yemiş var. O arkadaşın dükkanda hani geldiğinde de tabii giyimine, hani kuşamına baktık. E, hürmet gösterdik. O vesileyle tanıştık yani. Yani muhabbet arttıkça artık ben de dolaştığım için size yardımcı olayım dedim. Hani müşteri açısından, satış açısından.
Evet.
Bu tekliflerde bulundum. Ve yardımcı, Allah rızası için yardımcı olmaya çalıştık yani. Gitmeden önce, kaçmadan önce yaklaşık iki veya üç gün önce miydi? Badem duruyordu on iki on üç ton kadar.
Sizin kendi bademiniz deposunda emaneten duruyordu.
Kendi bademimiz. Ha, malum kendi emaneten duruyor. Beni birkaç defa aradı. Ya işte fiyat nedir? Hocam ben dokunma, o mallar satıldı dedim ben. Hocam o dokunma üç defa aynı. Ama ben tabii sezinleyemedim. Hemen ee, tamam diye kapatıyordu telefonu.
Evet.
Neyse neticeye gelelim. Ondan sonra bu zat, hani ben Ankara'daydım, iyice tedirgin oldum.
Evet.
Kaç defa arasam hep çelişkili cevaplar veriyor. İşte Giresun'dayım, işte şuradayım, işte buradayım. Hocam dedim bakın bir haftadır beni oyalıyorsunuz. Ben satmışım, yüz tanesini alacağım diye satmışım.
Evet.
İyi, iyi dedi. Ondan sonra ne yapayım, dükkan kapalı. Allah'tan hani telefonu kapattıktan sonra beş dakika sonra kendi aradı.
Açtırmışken bütün malımı alayım dediniz.
Bütün malımı aldım aynen. Çünkü ben korktum yani. Belliydi zaten.
Evet.
Fırıldak gibi dönüyordu. Belliydi zaten. Gittikten sonra mevzu her yerde işte herkes birbirine soruyor. Sen ne kadar gitti, nasıl oldu, ne verdin, ne aldın? İşte bu mevzular olurken bizim bir arkadaş var. Ortaklık yaptı işte Enzi kuru yemiş diye.
Evet.
Onun dükkanına gittim. Dedim Hasan hayırdır, bunlar benim bademim. Nereden aldın? Hocadan aldım. Nasıl aldın? E, parasını ödedim aldım. Nasıl olur dedim, ben hocaya badem vermedim ki.
Evet.
Ya nasıl olur bu, bu iş? Ben aldım dedi. Ha aldım deyince de ben kaç paradan aldım? O gün şartlarıyla almış işte. Ben bir şey demiyorum.
Evet.
Ama benim olan bir malı benden izinsiz alıp sat.
Peki İrfan Gürses de e, ne zaman Konya'yı terk etti?
İki buçuk yıl geçti galiba.
İki buçuk yıl. Bu iki buçuk yıl içerisinde görüşmüşlüğünüz, bir irtibat kurmuşluğunuz var mı?
Şöyle hani diyorum ya, mevzu hep İrfan Hoca'ydı.
Evet.
Anında işte internet adresleri, Facebook gibi şeyler hemen kapatıldı. Yani bir ara dediler ki WhatsApp'ı açık. Ben de yoldaydım, Denizli'deydim.
Ya dedim WhatsApp açıksa ben de oturdum otele. Canım sıkıldı, yazdım. Münafıklığın alameti kaçtır? Bunların hepsi kimde var diye yazdım.
Neticede, neticede hicvetmemişsiniz.
Aynen. Yani ben onu diyorum çünkü beni çok derinden sarstı. Nasıl? Hani parasal mevzuda değil ama ahlaki mevzuda. Dini kullanıp din. Ha şunu da söyleyeyim. Hani ben cemaatlerle alakalı herhangi bilgim yok. Yaklaşık ben on yıldır Türkiye'deyim. Yani kimin ne olduğunu hiç bilmem. Ama o şunu söylüyordu, Mahmud Efendi cemaatindenim diye söylüyordu.
Evet.
Ben de gittiğim yerlerde esnaf arkadaşlara sağa sola soruyordum. Nasıl cemaat? Hani iyi itibar bırakmış, iyi diyorlardı. Hiç herhangi bir yerden herhangi bir olumsuz bir şey duymadım.
Onun için de itibar ediyorduk.
Şimdi bu bankayla çalışmaya başladı bu arkadaş. Yani bir banka ismini vermeyeyim.
Evet.
Post makinesi var dükkanında. Birkaç kişiye böyle yüklü çekip de altı taksit mi artık veya sekiz taksit mi, dört taksit mi bilmiyorum yaptığını birebir şahit oldum. Ben bunu da sordum. Hocam hayrola dedim, faize de mi bulaştın? Olur mu, faiz değil dedi. Ya dedim sen onu gel külahıma anlat. Yani bu faiz, ben sana şunu söyleyeyim. Bankalara çalıştığın zaman posta, eğer bankada paranız varsa anlaşmanıza bağlı.
Evet.
Nasıl çalıştığınıza bağlı bir de. Ne kadar çekerseniz çektiğiniz miktara da bağlı.
Evet.
Anlaşırsınız. Bir haftada geçer, on günde geçer, yirmi günde geçer, kırk günde, kırk beş günde geçer hesabınızı. Ben şunu söyledim, hani ben durumunu da biliyorum.
Evet.
Hocam bankada paranız mı var? Yok. E nasıl oluyor bu iş? Ben biliyorum ki ertesi gün aldığınızı, doğru mu? Doğru. Bu neye girer hocam? Söyler misiniz? Faiz değil. O zaman dedim ben bir şey bilmiyorum. Külahıma anlat bunu yani.
Evet.
Ben doğru yolda değilsin. Ondan sonra zaten ben çoğu ilişkimi kopardım.
Allah'ın haram kıldığı, Resulullah'ın haram kıldığı bir şeyi helal meşrudur demenin karşılığını bütün Türkiye görecek hocam.
Haramı işlersiniz ama haram kabullenirsiniz. Allah'tan mağfiret dilersiniz. O Allah'la kul arasında, ona bir şey diyemem. Ama faize haram değil dediğiniz zaman Allah muhafaza.
Ee, bu İrfan Gürses isimli şahsa abilik yapan, hocalık yapan, kol kanat germiş insanlara söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Vallahi ben şunu söyleyeyim. İnsanların nasıl diyeyim içindeki fitneyi, özellikle hani sizin gibi insanların içindeki fitneyi e, farkına varıp pisliklerin hani temizlenmesi lazım. Ben bunu Allah rızası için yapıyorum. Şimdi ben burada sussam, doğru mu? Sizin belki haberiniz olmayacaktı.
Evet.
Başkaları sussa sizin haberiniz olmayacaktı. Doğru mu? Ya diyordum hani Mahmud Efendi cemaatine gidin. Olan biteni anlatın.
Evet.
Nasıl bir insan olduğunu onlar da kavrasınlar. Hani bari içlerini almasınlar.
Evet.
Benim kızdığım nokta şu, Allah rızası için. Yani bu böyle bir insanı ben diyorum ki toprak bile kabul etmez.
Evet.
Bunun üzerine hala gidip İslam'dan bahsetmesi, belirli kişileri eleştirmesi emin olun bana çok dokundu. Bir insanın konuştuğu zaman yüzünün olması lazım. Ha yüzü yoksa artık yani o insandan uzak durmak lazım. Ben tek şunu söyleyeyim son kez. Bence içinizde barındırmayın bu insanı.
Efendi Hazretleri'nin etrafında, Efendinin yoluna zarar veren, Efendi Hazretleri'nin itikadını taşımayan, Efendi Hazretleri'nin itikadına muhalif şeyler yazanlara izin veren, destek veren kimler varsa uzak eyle ya Rabbi. Allah'ım Efendi Hazretleri'nin yanında, civarında, yolunda, hizmetinde, onun yoluna sadık, samimi, iyi niyetli kimler varsa yardım eyle ya Rabbi. Zarar verenleri uzak eyle ya Rabbi.
Gördü. Marifetin göremediğini bütün Türkiye gördü. Allah'ın haram kıldığını, Resulullah'ın haram kıldığını, helal ve meşrudur diyeni bütün Türkiye gördü. Kendi lisanınla kendini ne güzel de tarif ettin. Biz de sana iftira ettiğin Ruhul Furkan tefsirini sultanın dilinden tarif edelim. Ruhul Furkan tefsirinde yazılanların her biri önce Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme arz ediliyor, sonra yazılıyor. Birisi böyle zuhurat gördü. Tabi öyle olur. Bunu yazmayı bize Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emretti.